Herkese merhaba. Selamun aleyküm tekrar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah diyelim. Ee, ben oğluma kaç gündür söz vermiştim çiğ köfte yapacağım diye. Ben ıslattım bunun e, şeyini. Ben hazır almıştım, onu söyleyeyim size. Çünkü oğlum istiyor diye hazır almıştım. Elimden de yoğuramadığım için ben bu elimden. Tabii Ufuk da şimdi yeni geldi. E o zaman beni çek dedim Ufuk'a. Ee, ıslatmıştım çünkü.
Kameramansız yapamaz.
Evet, Ufuksuz yapamıyoruz. Ne yapacağız? Ondan sonra çiğ köfte yapacağım. Marulunu yıkadım. Ee, çocuklar gelince yerler. Bu şekilde hazır aldık. Ufuk. Ben şimdi her şeyimi katayım.
Efendim.
Öyle yapayım. Kaşığım buradaydı. üç yemek kaşığı salça koyacağım. Böyle. Ondan sonra şunu açar mısın? Neyse açma. Ee, valla bir çay bardağın yarısından fazla nar ekşisi koyacağım. Nar ekşisi güzel oluyor değil mi Ufuk?
Evet.
Evet, bu şekilde. Bir fincan diyor. Yani ben bunu göz kararı bir fincanda zeytinyağı koyalım. Çok az bir şey de tuz gezdireyim ben. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bulaşıklarımı yıkayacağım. Buraları topladım. Salonumu yapıyorum biraz. Düzelteyim. Seçtim. Dolapların içlerini falan düzenledim Ufuk. Yine kullanacaklarımı öne çıkardım falan. Çekip göstereceğim onları size. Bugün YouTube'umun kanalında başka, yani kendi YouTube'umun stüdyoma girdiğimde bilmiyorum ne oldu. Şimdi onu göstermeye gideceğim zaten. Üç tane başkasının yabancı ülkeden birinin videosu var. Bunu bilemedim Ufuk. Onu şimdi göstermek için Ufuk geldi. Götürecek beni, çarşıda bir televizyoncu var. Bu arada canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ben bir şey öğrendim. Ee, canlı yayın yaptığımda izlenme ve saat düşüyormuş. Ee, onun için bin abonem olduktan sonra canlı yayın yapacağım. Lütfen etrafınıza, çevrenize söyleyin. Gelin bir bin abone yapalım. Destek çıkın bana.
Anlatmaya çalışıyoruz. Kadının bir ben neler yaptığımı anlatmaya çalışıyorum. Yani çoluk çocuk okutuyorum eşimle birlikte. Yaptığım işi zaten biliyorsunuz. Allah razı olsun. Bana yorumlar yazıyorsunuz, destekler veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir de burası temiz, onu söyleyeyim. Yazık günahtır. Bu şekilde yani destek çıkın. Yani abone olursanız sevinirim. Yani ücretsiz abone olmak bu kadar yani. Başka bir şey değil. Şöyle bir bini doldursam binden sonra inşallah e, hani daha da yükselirim diye düşünüyorum. Daha çok tanırım diye.
Başka bir tavan yapacağım mı?
Ben mi?
Ha.
Var ya hala kendimi oruç gibi, yani Ramazanmış gibi hissediyorum Ufuk. Tamam mı? Boyayacağım mı?
<laughs> Yok aşkım almıyor.
He?
Urfa.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden. Gönlüm geçmez güzelden var. Ha bu benim gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden. Sana diyorum Ufuk.
Almıyor.
Ne? Sevmeseydim ezelden var. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer var. Şey yapmayacağım. Güzel oldu Ufuk.
Aşkım kızma.
Niye?
İşte.
Ne yaptın?
Kızma diyorum işte de.
Kızmıyorum yani, ne kızacağım? Oradan şey borcam versene, buraları daha yıkayacağım. Hadi şey yapayım. Sıcak suyu açacağım.
Ee, kareye mi uzunu mu?
Kareyi ver. Ha, ver kareyi.
Hı. Aa.
Koy buraya.
Aşkım.
Bu arada harika olmuş. Gerçekten biz kendimiz yiyeceğiz, onun için böyle yapıyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten harika olmuş. Ufuk bekliyor ki Ufuk'a vereceğim zannediyor.
Ben daha yemek yemedim.
Hmm.
Evet.
Harika. Hmm. Güzel olmuş. Ha. Hazır olabilir ama bazen insanların da el lezzeti vardır değil mi?
Evet.
Benim oğlum isterse ben şey yapayım. Elimi yıkadım gördünüz. Tekrar yapıyorum. Böyle hızlı hızlı yapacağım çünkü oğlum geliyor. Çok da mutlu olacak.
Olasan Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer var. Gerçekten ihtiyacı olan insanlara abone olun. Değen insanlara abone olun. Vallahi sizin için söylüyorum ben. Ha bana abone olun diye de söylemiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama gerçekten e, izleyin, bakın. Kimlere e, emek veren insanlara gerçekten.
Emek veren insanlara yardımcı olsunlar.
Ha, sizler için söylüyorum. Vallahi belki sizin öyle eviniz, arabanız yok ama izliyorsunuz. Ne emeklerle gurbetlerde çalışıyorsunuz. Ha, ben size bir şey söyleyeyim mi? beş yüz altmış bir abonem olmuş bugün. Açalı da üç dört ay oldu. Olandan da Allah razı olsun, olmayandan da. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Benim adım duyulmuş. Önümde kesiyorlar, gördüm seni falan. Ha, YouTube'dan anlıyordur, YouTube telefonu yoktur, olmak istemiyordur, kendi bilir. Ama beni sevmeye başlamışlar, sağ olsunlar. Olsa da Allah razı olsun, olmasa da. İzleyenden de Allah razı olsun, izlemeyenden de. Ben size bir şey söyleyeyim, YouTube açtım açalı. Kaç tane insan buldum. Mesela abla buldum kendime. Ee, bir kere ilk başta Sevil'in Dünyası, Sevil ablam. İyi bir insan. Ailece sağ olsunlar. Bana destek çıktı. Allah razı olsun. İlk önce Allah'ın, sonra ben Sevil ablamın sayesinde buralardayım. Ee, onu bilmeyenler ben size izlesin, onu da açsınlar. İyi bir, çok iyi bir insan. Ee, çalışkan, ailece. Çok güzel aileler. Zaten Ayhan abi ben biraz ufağa benzetiyorum öyle. Garip garip. Benim gibi ne desem onu yapıyor. Ondan sonra
Ne bizim bu karlardan çektiğimiz?
diyorsun. Ondan sonra
Avratlardan çektiğimiz nedir be ya?
bir tane arkadaşım var. Özge'nin Günlüğü. O da çok güzel yemekler yapıyor. Üç tane kızı var. Allah bağışlasın. Bunun gibi birçok. Şimdi mesela Meral Toktaş ablamı tanıdım. Fuat Ana buldum. Ondan sonra Nurcan Aktürk ablam dualar ediyor. Size bir şey söyleyeyim, ne kadar güzel bir şey ya. Bunları ben asla unutmam ki. Ondan sonra ya düşünün bakın. Ee, İsviç, İsviçre, İsveç nere? İsveç'te herhalde. Mesude ablam. İsveç nere? Ben nere? Bak düşün. Beni izliyormuş. Elif Kara, kendi memleketim. Bak Allah razı olsun. Benim memleketim ya. Beni yalnız bırakmadı. Karslılar bak neredesiniz İstanbul'dan. Kendisi de geceleri gidiyor sabaha kadar çalışıyor. Yazık günah. Mesela kadın. Yani günah derken mesela çalışıyor. Çalışan insan. Yine de beni izliyor. Bana yine de yardım, destek veriyor. Bana yorum yazıyor. Allah razı olsun. Allah'ın bu bana bütün yazanlara. İzleyenlere bakın abone olmayıp da.
İzleyenlerden bile Allah razı olsun diyorum. Ondan sonra ah, Seyme, Seyme Eker ablam, teşekkür ediyorum. Sezgin Onut. O herhalde benden küçüktü. Öyle biliyorum. Tam bilmiyorum. Öyleydi herhalde. Ya ben çok unutkanım, size söyleyeyim. Ben size hastalıklarımı, rahatsızlıklarımı anlatsam boş ver. Ondan sonra e, o var. On, on, öyle onlar var. Başka Ufuk? Aklına gelen biri var mı? Aslında var ya, kusura bakmayın. O kadar insan var ki. İtalya'dan kimdi Ufuk? Vardı ya.
Bilmiyorum ki, asla bilmiyorum.
Anne dur dur git oğlum al gel. Şimdi çek. Evet.
Benim şimdi bir tane kovam vardı.
Üstünü delmiştin Aygaz'ın yanında, onu göster.
Ee, evet. Ben böyle bir tane de mesela bu kaç kiloymuş? Herhalde on kilo olması lazım. Tabii ki on kilo.
Ha.
Bir tane beş kiloluğun kapağını böyle delik delik hava alsın diye mesela delikli bir şekilde getirdim.
Hı hı.
Tabii böyle altına sünger koydum ben. Ee, ben bunun altına su koyacağım. Sonra bu kapağımızı böyle üzerine koyacağız. Ama bu koyacağımız su e, bu şeylere, deliklere gelmeyecek şekilde altta kalacak.
Sünger ıslanacak sadece.
Yani evet, e, nem yapması için ama yumurtalara değmeyecek. He.
Lambanı falan aldın yeni.
E, ben bir tane e, böyle bir kablom vardı zaten. Bir tane ampul aldım. Bir tane düğü aldım. E, şimdi e, bir tane de derece aldım ben.
Derecen nerede?
E, bu civalı derecelerden.
Böyle bir kapak yaptık. İçinde göreceğiz.
Evet.
Yumurtalarımızın akşam ve ya A ve S yazacağız. Yani akşam sabah.
Evet.
Onu biz şey yapacağız. E, akşam çevirdiğimizde A'ya getireceğiz. Sabah çevirdiğimizde S. Yani çevir.
Ben şimdi böyle bir de e,
Bu tarafa tutar mısın?
civalı bir tane şey aldım, derece.
Evet. Hı.
Onda ben tam bunu e, lambanın karşısına biraz da aşağıdan yumurtaya yakın olarak tutacağım ki sıcak.
İşte bugün derecedeki askılıydı. Şeydeki, dükkandaki.
Hmm.
Sen kaç aldın?
yirmi aldım.
Orada kaç liraydı?
O civalı değildi.
Ama burası şey işaret. Neyse ha.
Böyle bir şimdi ben bunu buraya bağlı takacağım.
Evet. Aha. Takma, bağla. Buradan ayarlı yap.
Hatta
Bak de, şeyi var. Bak burada delik var. Şuradan ayarlı yap. Şöyle yap. Heh.
bunu buraya bağlayacağız.
Hı hı.
Yumurtaya hem de yakın olacak.
Lambamız hangi lambadan olacak?
Şöyle bir ben e, kaç voltluk? Ben kırk voltluk aldım bir tane.
Evet, ısıtan bir şey olacak. Şöyle şuradan yaptığı delerek prizimiz oraya takılacak.
He. Evet, şimdi
Bunun üstüne yumurtaları koyacağız. Sabah akşam yaz- A ve S yazacağız. Yani akşam sabah çevirecek günde bir sabah bir akşam.
ben şimdi ben bunu şuradan bir deleceğim.
Ha.
Şuradan bir delik deleceğim ben buna.
Evet bakalım. Koyacağız. Normalde ben kurkük yatırdım bugün. Ufuk yazdın mı onu hangi gün diye?
Bugün ayın dokuzu. Ben bu
Gerçi YouTube'umuz da var. Ama YouTube bir gün sonra koyuyoruz. Kurkük tavuk yatırdım ama bir de böyle bir makine yaptı. Bakalım Ufuk ne olacak.
benim bana bir tane vida olsa iyi olacak. Ben bir tane vida alıp geleyim.
Ne yaptın şimdi? Su döktü, bakalım ne olacak.
Ben şimdi bunları sonra yatırayım.
Yap dedim öyle.
He?
Bu su çeken süngerlerden mi? Tamam Ufuk, anca kuruyana kadar yumurta. Hı, hadi bakalım ya Allah. Bismillah. Heh. Haydi bakalım.
Şimdi ilk önce akşama mı koyalım?
Yani şu anda akşam.
Neyse seriler geldi.
S geldi Ufuk. Buhar o yazıları silmiyor mu? O zaman sabah taksan olur mu? Hı? O zaman yarın değiştirmeyeceksin değil mi?
Yok akşam.
Evet, dur bakalım. Aslında bunların arasına şey yapacaksın kartonla. Her yer ayrı ayrı olacak, anladın mı? Aynı o civcivler gibi Ufuk. Aman çıkarken bir bakacaksın. Çık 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 hepsi çıkmış ya Ufuk.
İnşallah.
Aa, ben sana dedim ki Ufuk bak getir dedim. Bunu yorganın arasına koyak. Sıcaklık çıksın dedim. Hatırlamıyor musun? Güneşli yumurtalardan bir sürü civciv çıkmıştı ya haberlerde. Hatırladın mı? Kurban olduğum Allah'ın işi işte.
Daha devam edecek mi Ufuk?
Ayarlıyorum.
İşte böyle şu anda sabahı gösteriyor. Ee, mesela akşamleyin çevirince A'ya çevirecek değil mi Ufuk? Bir tarafını A yazmış, bir tarafını sabah. Biz şu anda çevirmiş bir şekilde koyuyoruz. Yarın akşam Ufuk dörtte gelince bunu A yapacak da Ufuk. Peki bunun derecesini nasıl bileceğiz biz?
O belli diyor kendine.
Tamam, ben ne bilip de fişi çekeceğim, onu da anlat bana.
Fiş çekmeyeceksin.
Hiç çekmeyeceğim mi? Çok derecede olursa? Ha? Tamam, iyi, sen bilirsin. Sen bunun derecesini ayarlamıştın ya, onun için diyorum.
Makine değil.
Nereye gidiyorsun Ufuk?
Şimdi bunu içeri getiriyoruz. Bir de bunu, bir de örtü lazım bize.
İyi, hadi git. He?
Örtü sarmamız lazım.
Nedenmiş?
Kovanın sıcaklığı belki şey yeterli olmaz ya. Yani sıcaklığı dışarı şeyden
Ufuk bunu sıcaklığı dışarı vermez. Canım benim, bu zaten lampa burayı yakı-, yaktı ya.
üstüne yakın lamba altlar kenarlar.
İyi, dur bakalım. Evet, Ufuk koydu bakalım yaptığı icatta. Bugün on Mayıs biliyorsun değil mi Ufuk?
Evet.
Evet, inşallah bu da çıkar. Bakalım Ufuk'un da icadını görelim. Açacağım mı, bir baktıralım. Şimdi sabahı mı koymuş oldu? Akşam değil miydi Ufuk? S'ye bakıyor bize.
Fark etmiyor. Ben şöyle çevireceğim onu. Sadece sallamam lazım. Anladın mı? Çevirmem lazım.
Hmm. Nasıl kilitledin lan onu sen? Bakar mısınız? Sıcak değil. Hiç sıcak değil.
O yeni yeni ısınır. Ben şimdi ben akşamı yapayım değil mi?
Emin misin?
Hepsine?
Sıcak değil ki Ufuk o lamba. Sıcak mı lamba?
Şu an sıcak. Bak. Yeni ısınıyor da.
Ha, evet sıcakmış. Evet tamam. Yumurtalarını kaç tane koydun?
Hı.
Çok az koymuşsun Ufuk.
O yumurtaları
Neyse bu deneme olsun istersen.
işte de o üçünü de getir.
Tamam, tamam ya, deneme olsun böyle.
Onlar şey ya, o yüzden de.
Tamam hadi, benim işim var daha Ufuk. Daha çok işim var benim. Hadi. Senin gibi ben boş adam değilim Ufuk.
Süngerler hoşuma gitmedi.
Niye?
Dengesiz olduğu için.
Ha. Tamam hadi. Neyse hadi. Baktın mı şey var mı yumurtaların, anladın değil mi? Hadi kapatayım mı artık? Tamam bu kadar. Kapandı. Kapatacak bu. Alttaki süngerin suyu çekildikçe Ufuk ona su dökecek. Bu şekilde her gün sabah akşam diye de çevirecek. Sanki makine çevirir gibi olmuş olacak ve Ufuk Bey'in icadı bakak civcivler.
Niye?
O zaman bu şey oluyor, sezeryen gibi bir şey.
Öyle mi oluyor? Ya da başka bir anne doğurmuş gibi. Nasıl oluyor bu şimdi? Sezaryen oluyor Ufuk bu. Değil mi? Ha Ufuk.
Heh.
Normal doğum tavuk yatanın kurku oluyor. Bu <laughs> sezaryen oluyor. Ne bileyim öyle mi oluyor? Ne oluyor? İşte ne, ne bileyim ya. Tamam. Hadi bir şey diyor musun? Hadi bakalım dua edin inşallah Ufuk'un istediği olur.
Hayır, hayırlısı. Olursa zaten ondan sonra bak bana kim durdurabilir.
Hoppa, Ufuk'un artık önünde durulur mu?
otuz kırk tane kova yaparım.
Habire yapar. Şaka yapıyorsun.
Vallahi yaparım ben.
Hayır. Bunu başka büyük bir Enes'in oyuncak var ya.
He.
Onda büyük bir şekilde yapar. Bu iki lamba takarsın. Üç lamba. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Kurban olduğum Allah nelere can veriyor değil mi Ufuk? Buna bir şey yapmayacak. Bakalım nasip. Evet ben e, çiğ köftemi yoğurdum. Dediğim gibi ben hazır almıştım. Enes istiyor diye. Hazır aldım. E, marulunu da dün pazardan almıştım. Ondan sonra ne yaptım? Onu üç su bardağı sıcak suyla ıslattım. on dakika ıslattım. on dakika sonra içerisine gördüğünüz gibi gerisini gördünüz. İşte bir çay bardağı sıvı yağ koydum. üç yemek, bir çay bardağından da fazla koydum. Onu söyleyeyim size. Ee, bir çay bardağına yakın nar ekşisi koydum. Ondan sonra başka ne koydum Ufuk?
Salça.
üç yemek kaşığı dolu dolu. Benim dolum demek altı yemek kaşığı demek oluyor. Yani dört beş yemek kaşığı ben salça koymuş oldum.
Haya bir şey soracağım. Sen ta para almadan zarar ettin beni.
Ay, <laughs> boş ver parayı, boş ver.
<laughs> Ocağıma incir ayrılık ne?
Bu işi yapmayı seviyorum. Bu kadar insan tanıdım aşkım benim, boş ver.
Şaka yapıyorum.
Biliyorum canım. Biz son normalde de yaptığımız şey. Çilek almıştım. Çileğimi şimdi iki defa yıkadım. Bir daha suya koydum. Çok güzel. Birazdan biz dışarıda eğer çay falan içersek, çekersem onda ayrı bir video çektiğimde inşallah e, yiyeceğiz. Çayımızı da çiğ köftemizi de yiyeceğiz. Kenarda yine nar ekşisi koydum. Ha, iyice yoğurdum. Gördünüz, yaptım işte yani. Biz kısa kısa yapıyoruz ama ben evet yarım saat yoğurdum. Düşünün on dört dakikasını size koyuyorum. Limonum hazır burada. Burada da görüyorsunuz bu şekilde. Gördün mü bu?
Evet.
Anlatmaya gerek yok. Bu şekilde gerçekten çok güzel olmuş. Ben acılısından almadım. Yarım böyle. Ne acılı ne acısız. Ondan sonra pazardan git bak böyle. Pazarda e, benim arkadaş tanıdık şey verdi bana.
Biraz.
Bahçesinin pırasasından verdi. Onu yıkadım, doğradım. Yarın onu pişirmeyi düşünüyorum. Zeytinyağlı bir şekilde. Böyle e, bu videomuz böyle olsun. E, eğer bir kusurum, bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. Lütfen etrafınızda, çevrenize söyleyin. Lütfen bak çalışıyorsanız etrafınızdaki arkadaşlarınıza, çevrenize söyleyin. Ee, okuyorsanız çevrenize söyleyin. Bir evde kaç kişisiniz? Olun, abone olun ya. Beni bir bin aboneye yükseltin. O zaman daha çok sesim duyacak. Onun için söylüyorum.
Ee, böyle işte ama sizler de bana yetiyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Ee, destek çıktığınız için teşekkür ediyorum. Destek, destek, destek diyoruz ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.